Velilerimizin yapacağı işler değil Sayın Müdür Bey. Bu daha büyük bir bütçeyle olacak bir iş. Daha büyük girişimcilerle olacak bir siyasi iradeyle sanki olacak gibi duruyor. Burada değişik yelpazelerden veliler var. Herkes bir kamuoyu oluşturmalı. Bence öğretmen okulu daha önde olmalı yani. Çıkış noktamız emanet öğrenciler var. Ben birkaç odayı gördüm, üzüldüm. Ben eminim şu an eksi on derece yukarısı veya eksi on iki derece. Orada odalarda üşüyen öğrencilerin olabileceğini ben düşünüyorum yani. Ve buna da üzülüyorum. Gerçekten iki yıldır da geldik, imza attık. Ee, bunun için de hani kendimi eleştiriyorum. Yeni yönetime de bu noktada daha hani bu konulara duyarlı olmalarını, daha harekete geçirmelerini, sivil anlamda bir toplum örgütü olarak da böyle duyarlı olmalarını istiyorum. Bu çok önemli. Hani diğer konular mutlaka eğitim kalitesi önemli, mutlaka sınavlar önemli. Fakat orada yüz elli mi kaç hocam yatılı öğrencimiz? yüz seksen civarı orada emanet, sıcak bir yerde yatması gereken, en azından soğuk havalarda onları koruyacağımız öğrencilerimiz var. Bunu çok önemsiyorum yani.
Hocam şehir içi otobüsü bile gitmiyor oraya.
Hocam o zaman şöyle yapalım. Yani bu konuda tabii tabii buyurun.
Bir ikinci nokta, konuşmamı bitireyim Sayın Başkan.
Tabii.
Yerimi bilmiyorum ama Sayın Başkan açtığı için ben de, e, birkaç cümleyle bunu söylemek istiyorum. Demirci mutlaka fen lisesi, e, olması gereken bir yer. Demirci her yıl Manisa'da ilköğretimde derece yapıyor. Hani karşılığı? Pek çok okulumuzda fen liselik öğrenci var. Fen lisesi düzeyinde değil. Fen liselik öğrenci var. Bunlar değişik gerekçelerle burada kaldılar. Ya anne muhabbetinden, baba muhabbetinden, ufak tefek, e, ihtiyaçlardan burada kaldılar. Bunun mutlaka, hani ben size bakarak konuşuyorum ama muhatap tabii kamuoyu. Buradaki veliler, buradaki velilerin çevresi. Demirci iki bin on beş iki bin on altı yılına fen lisesiyle başlamalı. Değerli veliler. Bu çok önemli yani. Bu olmayacak bir şey değil. Sayın Başkan isim vermedi Rahmi Bey. Sivaslı üç bin nüfuslu bir yer. Uşak Sivaslı. Kastamonu Taşköprü yedi bin nüfuslu bir yer. Bunlar iki bin on dört iki bin on beşe Anadolu Öğretmen Liselerinin fen lisesine dönüştürülmüş haliyle başladılar. Yani niye olmadıklarını ben kamuoyu, kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Bu olamayacak bir şey değil. Bu çok rahat olabilecek bir şey.
Sayın, Sayın Bey.
Bunu, bunu, bu, pardon. Bunu, pardon bitirebilir miyim sözlerimi?
Sayın Bey ne kaldı bu?
Müsaade. Bunu lütfen biz de Anadolu Öğretmen Lisesi velileri olarak ne yapmamız gerekiyorsa, Rahmi Bey bakın yeniden başkan diye düşünüyorum. Müdür Bey de bize destek olsun. Hocalarımız da isterlerse bize destek olabilirler. Hani bu hocalarımızı bilmiyorum bu sözler rencide ediyor mu? Lütfen yanlış anlamayın. Sizler çok değerli insanlarsınız ama yani Demirci'de bir fen lisesinin olması ilköğretim öğretmenlerinin bence emeklerine bir teşekkürdür. Ben öyle düşünüyorum yani. Onun için E, katılanlara da bu anlamda görevler düştüğünü düşünüyorum. Bir kamuoyu oluşturulmasını düşünüyorum. Ve gerekiyorsa da hani ilk imzayı vermeye de hazırım. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın efendim.
Evet arkadaşlar, ben de pardon, Hayati hocamız bir şeyler söyledi.
Şimdi bunu
O zaman şöyle yapalım. Hakikaten kemiyet olarak ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Madem kendi başına okulun veya velilerin bu işi karşılaması mümkün değilse her siyasi misyondan insan var burada. Herkes bir kapıyı çalsa elbette ki bir şeyler yapılır diye düşünüyoruz. Tabii ki çalınırsa kapılar. İnşallah olur diye düşünüyoruz. Pardon, evet.
şimdi bu fen lisesine geçiş dönemi içerisinde diğer ilçeler geçti de Demirci neden geri kaldı? Bunu anlam veremiyoruz biz. Bunun sebebi neydi yani?
Çok güzel bir soru sordunuz.
Onu düşünerek yapıyor.
Çok güzel bir soru sordu. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir soru sordu.
Cevabı yok.
Siyasi bir olay ya.